Alabilirsiniz set destek. Fena değil ama daha ileri var yani. Diğer tanklar daha iyi. Bard'ın yanında bence Ezreal çok iyi. Ezreal alabilirsiniz. Tryndamere ban. Başka ne banlayalım? Birazcık başka. Tryndamere, I deserve losing diye bir adam var mı takımda? Lüp lüp lüp. Okey. Tryndamere ve Zed ban. Tryndamere, Zed. Tamam, şimdi OTP'leri banladık. Uuu. En iyi Türk jungler olan Kitruken. Her şeyi bilen adam abone olmuş bize. Teşekkür ederim Kitucuğum. Güzel rol yapıyorsun aynen. Kitu iyi ya. O en iyisi ya. OTP adamın Tryndamere'sini banlamışım. Güzel oldu. Vay be Kitu. Kitu'yu en iyi jungle diye kandırdım onu, direkt abonelik hediye etti Gasper Kun'a. Teşekkür ederim Kitucuğum. Hoş geldin Gasper Kun sen de. Kitu, seni kandırdım. Ama ilk üçsün bence direkt Türkiye'de. Yalan yok. Bu sefer doğru mesela. Ne ayıbı ya. Oğlum çocuğa güzel bir şey diyorum. Bence top 3 direkt bütün TCL'de. Bence çok iyi bir şey. Yaşında 19 yaşında. Duran Kitu 22 Kitu yaşlanıyor artık. Dikkat etmek lazım. Bebeğim. Raid atma. E öldük. Bırak tanklayayım hookları. My bad. Öldük. Ah! Abi. Kötü oldu bu. Ah. Easy. Abi ne kadar kötü insanlarsınız. Support difference yazıyorsunuz. Ben o zaman bu oyunu sizin inadınıza taşıyacağım. İlk oyun olduğu için şey oluyor. Map kontrolüm biraz zayıftı. Tristana'nın ward'unu falan görmedim. Ward'a gittiğini falan. Ama ayıp yani. Support difference yazdınız falan. Hoş olmadı. Tamam, bundan sonra full tryhard. Daha ölmek yok. Full tryhard. Pek iyi başlamadı ama sorun değil.
What? Ama bu çok sorun mesela, bu iyi değildi. Oh, top'ta. Yani bu oyun çok kötü başladı lol. 6'ya ulaşmamız lazım bir şekilde. Level 1'de mesela hook'u yemesi falan da aslında çok bozdu. Ben tanklayabilsem çok güzel olacaktı. Dümdüz Pyke'ın ve Vayne'in üzerine koştuğu için arkadaş.
Most good guys.
Ups. Şu botu dive'layalım.
When Zaya and I were abandoned on the desolate planet, I realized something. I don't like being alone. Oh, and spiky space squids are the worst.
Bir var olma sesleri var sanki. Bu oyunu 6 level'dan sonra taşıyabilirim ya ben. Yavaş oynarsa gideceğim. Pyke da büyük ihtimal orada.
All my side.
Oh, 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 come, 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 come. Bye bye. Hehe. Oh. Flash'ı koyamadım. My bad biraz.
The light inside
Ama umut ışıkları var. Bu oyunu kazanabiliriz. <clears throat> Damn. Riven'in teleportu geliyor. Arkaya bir tane ward bırakmaya çalışabilirim. Ops, orada ward varmış. Okey. Lol. Ne yapıyorlar bu arada ve hani neden o range veriliyor?
Güzel. Exhaust çok kötü. Tristan'dan atılan. Bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü. Ki ya ikimizin de temposu burada gitmesi bence iyi değil bu arada. Reset'te bayağı bir gold'umuz var ve ben biraz trolledim ve burada adamları gösterdim. Aslında kötü değil de şu an mesela bot dive atabilirler.
Gardeners need a break.
Adamları ise kötü. Disgusting. İğrençsin Tristana. Sen bir iğrençsin yani. Ya ultim yokken savaşmayalım bu arada. Outplay olma potansiyelimiz var. Kill Vayne'e mi gitti bu arada? Oh my god ya. Adam flashladı bu arada beni, yapacak bir şey yok. W'mu beklettim aslında. W şey yapamasın diye ama. Bekletti adam, yapacak bir şey yok. Acele etmeyelim ya. Yavaş fightlasak benim ultim varken çok daha iyi olacak.
Destroy everything they hold dear.
Orada ultim olsa zaten oyun bitmişti. Oh, benim pozisyonum bayağı iyi bu arada. Bitch.
Kazanın ya artık şunu. Hadi sen de bir şey yap. What the fuck? İç içe durmayın, iç içe durmayın. Vur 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 vur. İntiliyorlar, intiliyorlar. Pyke geliyor. Pyke ping diyelim.
Boring. I'm way more.
Nice.
So,
İğrenç. Disgusting ya direkt. Tristana var ya. Ya gerçekten yanımda olsa böyle dövmek istiyorum adamı. Yani o kadar sinir bozucu bir insan.
it is less complicated.
Aa, please bro. Çok troller ya hepsi. Hani gerçekten çok troller. Her dakika aram. Yok ya, Pyke'lık bir şey yok. Yanımdaki tam anlamıyla bir rol olduğu için bunlar yaşanıyor bence.
Sanırım o da öldü. Diana nasıl ölüyor? Anlamıyorum. Adamlar aslında baron aldılar ve baronlarını yiyorlar. Zhonya'yı falan bir şey yaparsa belki bir ihtimal kazanabiliriz ya. Teamfight'larımız güçlü çünkü. Evet, adamlar da güçlü. Ama biz de güçlüyüz. Yani adamların teamfight'ları %100 kazanacak diye bir şey yok aslında. Bizim teamfight'lar da gayet solid kompozisyon olarak. Wave'i korumamız lazım. Nice. 17 puan, 17 puan. Güzel başladık. Win-win.